Merhaba arkadaşlar, Karizma Oyuncu'nun yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft Be The King'in 4. bölümü sanırım. 4. bölümünü çekeceğiz. O ses neydi? Ha, neyse devam. Arkadaşlar bu Minebot, bunu biliyorsunuz herhalde. Ha, şuraya kazdırtmıştım ona. Daha demin. Ben de bunu yeni kurdum zaten. Yeni yükledim. Çipsiz. Arkadaşlar bugün bu bölüm ne yapacağız? Bu bölüm ne yapacağız ben de bilmiyorum. Arkadaşlar öncelikle evin ikinci katına attım. Şu etrafını düzenledim biraz. Şöyle etrafını. Şöyle yaptım. Şu ağacım da büyümüş zaten son bölümde. Arkadaşlar kuvarslarla ben merdiven yaptım buraya. Bu alt katı böyle kaldı. Değiştiririm belki. Burada tam koydum arkadaşlar. Şu anlık aklımda bir şey yok koymaya. Buraya da merdiven koydum. Üçüncü katı sonuna atarım diye arkadaşlar. Güzel olacağını düşünüyorum. Bakayım chest'te ne var. Bu bölüm ne yapsak arkadaşlar? Bu bölüm tarla yapalım bence. Tarla iyi olur. Bu bölüm tarla yapalım. Odunları alalım şöyle. Bayağı bir çit yapacağım arkadaşlar önce. Ondan sonra tarla etrafını çitlerle sarayım. Bir dakika, birazcık çubuk yapacağım arkadaşlar. 21 çitimiz oldu. Biraz daha yapayım arkadaşlar çitten diyecektim. Çit kapısı yapayım. Bir tane. 21 şimdilik yeter gibi. Bir de çapa yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar şu demirlerle ne yapacağım buldum. Şu zırhım filan zarar görüyor arkadaşlar. Kazmamı bırakayım. Demirlerle zırhımı filan yenileyeceğim arkadaşlar herhalde. Hatta bir sonraki bölüm maden çıkarım ya da direkt minebotla kazdırırım aşağı. Maden ararım arkadaşlar, kolay olur. Neyse başlayalım şuraya. Arkadaşlar buraya yapacağım ben tarlayı. Bence güzel olur burada. Önce su da alacağız ama. Kovayı alayım. Şuradan toprak alayım. Şu alttan bir yerden su alayım. Hop şöyle çıkalım.
Şöyle arkadaşlar, şuraya önce bir sınırsız su yeri açacağım. Ondan sonra yapmaya başlayacağım. Şunu da alalım. Tamam, yapmaya başlayabiliriz. Selam kardeş. Bunu da burada kullanalım. Şöyle. Ah, tamam. Şurayı da bir blok alacağım arkadaşlar şuradan. Hatta iki blok alacağım. Çünkü çit koyacağım arkadaşlar. Çitin üstüne topraktan doğru çıkmasınlar diye. Şöyle toprağı koyalım. Önce 21 çitin olacağını belirleyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 23. Olmadı. Şurası kaç yapıyor önce? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 olsun. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 15, 21. Ah be, bir çit eksik kalıyor. O zaman şurasını bir tane eksik bırakacağız arkadaşlar. Buradan doğru gelsin. Böyle çok kötü olur. Ya böyle olsun, böyle iyi. Şöyle, şöyle yapacağım. Çitler nerede çitler? Şuralara koyacaktık değil mi lan? Şöyle. Arkadaşlar şimdilik küçük bir tarla yapacağım. Büyük olmayacak şimdilik. Şu anlık küçük yapıyorum. İleride büyüteceğim arkadaşlar bunu. Şöyle. Şurayı da şöyle. Burası da böyle. Burayı da bunu. Şimdi kovamızı alalım arkadaşlar. Suyumuzu alalım şuradan. Şuraya su koyacağım.
Şuraya da su koyacağım arkadaşlar. Şuraya koyduk. Sonra bir tane de buraya. Aynen. Şimdi ekeceğiz arkadaşlar. Alalım tohumları, ekeceğiz. Bu bölüm belki biraz kısa olabilir. Ya çok kısa olursa Nether'a falan gideriz herhalde. Şunu bırak, şunu bırak, şunu bırak. Bunları bırak. Odunları bırak. Aslında yaparmışız çit ya. Büyütürdük. Şu tohumları alalım. Arkadaşlar Naz'la ben birbirimizden item almayacağız yani. Ya o kendi topladıklarıyla, ben kendi topladıklarımla. Zaten final bölümünde savaşacağız arkadaşlar. Ya başkaları da gelebilir belki map'e. Bu arada arkadaşlar server kuracağım. Ya denedim ben de. Fantastik oyuncu var arkadaşlar. Kanalında şeyini atarım size, linkini. Belki unutmazsam. Arkadaşlar onunla birlikte o Trabzon'da tutuyor. Server açtık arkadaşlar. Videoyu alacaktık arkadaşlar. Birbirimizle konuşmak için mikrofon kullanıldığı için tekrar nasıl desem ya mikrofon birbirimizle konuşmak için kullanıyoruz. Aynı zamanda videoyu alamıyoruz onu işte. O yüzden arkadaşlar video çekemedik. Onu da düzeltmeye çalışacağım. Siz de yardımcı olursanız sevinirim. Bir şey biliyorsunuz bu konuda. Neyse, söyleyeceklerim bu kadar. Şöyle yapalım. Bunları da koyayım. Abi şu tipe baksana. Onu öldürsem ne olur acaba? Hiç denemedim. Güzel oluyor arkadaşlar böyle. Neyse ben biraz tohum toplayayım, geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Biraz doldurdum 5 tane toplayıp. Şimdi 3 tane gerekiyordu. Onları da aldım. Bunlar burada büyüsün arkadaşlar. Biz de evimize gidelim diyeceğim de. Şöyle bir sorun var arkadaşlar. Minebot oyundayken uyumuyor. Yani uyudum mu karanlık olmuyor. Ya hani online oynarsınız ya arkadaşlar, arkadaşlarınızla birlikte. Hani o uyumadı mı siz yattığınızda hep açık kalır, böyle aydınlık kalır. Minebot varken de öyle oluyor arkadaşlar. Uyuyamıyoruz. O bir sıkıntı. Block Launcher'dan girmediğim için de time set çekemiyorum. O da ayrı bir sıkıntı. Neyse, videoyu bitirsem mi burada galiba? Şuradan camla kapatacağım abi üstünü. Arkadaşlar evet şekil durur.
Of abi. Yaratıkları yani zorluk şey arkadaşlar. 0. Şöyle. Arkadaşlar bir de bende bir sorun var. 15 dakikadan fazla video almıyor YouTube bende. O yüzden böyle kısa videolar çekiyorum. Düzeltmenin yolunu biliyorsanız onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Oo abi şekil oldu ya. Üstü de kapatayım arkadaşlar. Ya böyle alçak yapayım da zaten yanlışlıkla zıplamam. Hop şöyle. Hadi beyran. Bir tane eksik geldi. Neyse arkadaşlar bu videoyu da burada bitireyim. Ne acaba bilmem. Çok kısa bir bölüm oldu ya. Şu camları da bırakayım şuraya. Bitirsem mi? Ya ne yapsam arkadaşlar? Bir sonraki bölümde de eğer yorumları yazarsanız ne yapacağım falan onu da bakarız. Ya da yazmazsanız ben de kendim bir şeyler yapmaya çalışırım. Kafamdan bulurum. Büyük ihtimal ben maden yaparım video dışı. Şu Minebot'la. Arkadaşlar burada Naz'ın evi, kendisi yaptı. Ben hiç yardım etmedim. Koltuk niyetine koymuşum. Burada bir tane cam kırık. İşte yatağı var. Chest'inde bunlar var. Kılıcı var bir tane. <clears throat> Naz hiç maden yapmadı arkadaşlar. Bu bölümde de yok Naz zaten. Bir sonraki bölümde olur mutlaka. Yani mutlaka demeyeyim de. Belki olur bir sonraki bölümde de. Arkadaşlar bu arada şunları da şeyle yaptım. Bunları şey yaptım arkadaşlar. Şunu game mode'dan yapmıştım. Şunu kırdım arkadaşlar. Minebot kayıtını aldım. Koydum yere. Sonra Minebot'tan tekrarlattım onu 10 kere. Burada 10 tane blok oldu. O bloğu da tekrar yerine koydum. Böyle güzel bir şey oldu arkadaşlar. Kuvarslarda da deneyeceğim o taktiği. Neyse arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın.